Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, yaşadığımız gezegen son yüzyılda iki dünya savaşı geçirmiş ve milyonlarca insanını bu savaşlarda yitirmiştir. Her iki dünya savaşının ardından da sözde barışı ve adaleti sağlayacak uluslararası mekanizmalar oluşmuş ama dünyada çatışmalar, savaşlar ve terör olayları son bulmamıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaklaşık 70 yıl geçmiştir. Buna karşın 7 milyar insanın yaşadığı bu gezegende 2 milyar kadar insanın yoksulluk sınırının altında hayat sürmektedir. 1 milyara yakın insan her gece aç yatmaktadır. Savaşlar, terör olayları, açlık, sefalet son bulmamıştır. Üstelik en zengin 5 kişinin toplam serveti mevcut yoksulluğu 3 kez giderebilecekken bu gezegende zenginlerle fakirler arasında uçurum giderek artmaktadır. Elbette gidişatın böyle olmasında mevcut küresel sistemin finans politikalarının faize dayalı olması en etkili faktördür. Bu mekanizma sayesinde ulus devletlerin sınırları içerisinde istiflenen halklar banka sahiplerinin sömürüsüne karşı korumasız hale gelmişlerdir. İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminde ırkçı emperyalizmin gözetiminde şekillenen sömürüye dayalı bu dünya düzenine kolluk kuvveti olması gayesiyle 4 Nisan 1949'da Kuzey Atlantik Paktı Örgütü yani NATO kurulmuştur. NATO resmi söylemlere bakarsak tamamen savunma amacıyla kurulmuştur. Görünürde amaç İkinci Dünya Savaşı sonrası Sovyetler Birliği'nin Avrupa'daki etkisini artırma çabalarını ve komünizmin tehdidinin yayılmasına karşı çıkmaktır. Oysa gerçekte ırkçı emperyalist kadrolar Yalta Konferansı ile zaten yeryüzünün taksimatını yapmışlar ve daha sonra muazza üzere yapay iki blok oluşturmuşlardı. 1991 Sovyetler Birliği'nin dağılmasına karşın NATO'nun etkinliğinin daha da artırılması duyarlı birçok insanın dikkatinden kaçmamıştır. NATO'nun savunma amaçlı bir örgüt olmadığı iyice anlaşılmıştır. 1952 yılında Türkiye'nin de üye olduğu bu örgütün mevcut küresel sistemin garantörü olduğu aşikardır. Gladio adlı yapılanmanın tespit edilmesiyle de NATO'nun üye ülkelerinin mevcut küresel sisteme entegrasyonuna karşı muhtemel muhalefeti bastırma görevinde de olduğu ortaya çıkmıştır. NATO üye ülkelerin haklarına karşı özel hak daireleri kurarak mücadele eden ve görünmeyen uzantıları olan bir yapılanmadır. Sözde Soğuk Savaş sonrası Gladio adı verilen yapılanmaların dağıtıldığı söylense de bunun böyle olmadığı herkesin malumudur.
Değerli basın mensupları, 11 Eylül saldırıları bahane edilerek İslam coğrafyasına daha etkin bir denetim ve boyunduruk sağlamak amacıyla NATO birçok operasyon düzenlemiş ve masum sivilleri katletmiştir.
NATO değil, İslam Birliği!
NATO değil, İslam Birliği! NATO değil, İslam Birliği! NATO değil, İslam Birliği! Irak operasyonu ABD öncülüğünde NATO uzantısı güçlerle yürütülmüş ve 2 milyona yakın insan öldürülmüştür. Irak'a ne kadar özgürlük ve insan hakları götürüldüğü ortadadır. Afganistan'da öldürülen masum insanların, küçük çocukların haddi hesabı yoktur. Libya operasyonu Libya halkının Libya halkından ziyade yeraltı zenginliklerinin üzerine konmakla ilgili olduğu yine herkesin malumu. ABD'li stratejistlerin Fukuyama ve Brzezinski'nin yazdıkları, konuştukları dikkatiyle incelendiğinde NATO'nun ırkçı emperyalizmin İslam coğrafyasındaki enerji kaynaklarını sömürmede garanti görevi yapan bir kolluk kuvveti olduğu zaten anlaşılmaktadır. Ülkemizde bulunan NATO üslerinin varlık sebebinin bir terör devleti olan İsrail'i korumak ve küresel sisteme muhalif hareketleri bastırmak olduğunu düşünüyoruz. NATO milli irade üzerinde Demokles'in kılıcı gibi bir işlev yapmaktadır. Ülkemizde konuşlandırılan füze kalkanı ve Patriot rampaları ırkçı emperyalizmin bu topraklar üzerindeki tasallutunun bir göstergesidir. Değerli basın mensupları, biz Anadolu Gençlik Derneği Ankara Şube Üniversite Komisyonu olarak bu örgütün ülkemizde varlığının, bölgede akan kanın durmasının ve dökülen gözyaşının dinmesinin önüne engel olduğuna inanıyoruz. D8'i canlandıracak ve hakkı üstün tutacak, İslam Birliği'ni tesis edecek bir irade beyan olunmadıkça NATO'nun bu topraklardan gideceği yoktur.
Müslüman uyuma, D8'e sahip çık!
Müslüman uyuma, D8'e sahip çık! Müslüman uyuma, D8'e sahip çık! D8'i canlandıracak ve hakkı üstün tutarak İslam Birliği'ni tesis edecek bir irade beyan olunmadıkça NATO'nun bu topraklardan gideceği yoktur. NATO görünür ve görünmez tüm uzantılarıyla bu coğrafyayı terk etmediği müddetçe bölge insanının rahata ve huzura kavuşması mümkün değil. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kullillezine keferu.
Kullillezine keferu.
Setuğlebune.
Setuğlebune.
Ve tuhşerune.
Ve tuhşerune.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
De ki.
De ki.
Ey kafirler.
Ey kafirler! Yenileceksiniz! Yenileceksiniz! Ve cehenneme sürükleneceksiniz! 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 Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir!